Herkese tekrar merhabalar. Akşam yemek yemeye gittik ve ben vlog çektiğimi tamamen unuttum. Boğaz manzarası vardı. Ona kaptırmışım kendimi. Şaka mı? Maskeni aldın mı?
No.
<laughs> Kapısız köyden geldi kız. Ay kız hazır hazır. Oh oh yeah. Ooh.
Oh, yeah.
Ay kız. Anne yardım et. Açmıyor. Emine şort uçtu kafama. Nil, you look just like him.
Saçım neden böyle çirkin? Saçımı toplamalıyım.
Dövmenin son hali. Fotoğrafları çekiliyor şu anda. Mutlu musun?
Evet, mutluyum. Çünkü ben bir ineğim.
Hanımefendi, ne giyiyorsunuz lütfen söyler misiniz?
Hanımefendi bir fotoğraf alabilir miyim?
Hanımefendi bak flashbar patlıyor hanımefendi.
Abi beş bin lira hesap gelecek. Anne uykum geldi. Yoruldum, acıktım. Eve gitmek istiyorum. Ödevim var. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizin bana bıraktığınız bu yorumlar ve e, cevaplarınız beni o kadar çok motive ediyor ki bu videoları çekmemi devam ettirmeye ve sizler sayesinde bu iş benim için o kadar eğlenceli oluyor. Hepinizle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.